Arkadaşlar bugün Kerem'le birlikte pasta yapacağız. Yani pastayı çok seviyorum. Sen seviyor musun?
Ben de çok seviyorum.
Neyli seviyorsun?
Se- ben çilekli seviyorum çünkü muz sevmiyorum. Ama pastayı sevmeyen de olmaz yani. O insan insan değildir.
Ben ama
Pastayı sevmeyen.
öyle de değil ama yani bazılarının alerjisi olabilir.
Böyle diyorum da eskiden pasta sevmeyen bir insandım.
Ben en çok böyle karışık meyvelerle çok seviyorum, orman meyveleriyle, ama şu an bunu yapamayacağımıza göre
Arkadaşlar şimdi keki çıkartıyoruz. Şimdi yapalım. Dökülmesin de etraf.
diğer diğerini de ben yapayım.
Hı.
Döksene direkt.
Dökemem.
Tamam tamam tamam, çok dökme. Ya dök ya. Arkadaşlar Kerem ıslattı, şimdi sıra ben de kremayı süreceğim.
Hadi güzel sür hadi hadi hadi.
Pastamız biraz küçük olacak ama bize yeter bence.
Bence.
Şimdi diğer kızımızı koyduk ve ıslatıyoruz. Allah. Benim elsiz ayarlarım çok şey oluyor.
Elis. O zaman ben aimbot. Oha. Ne yaptın ya?
Bence çok güzel oldu ya, oldu dur.
Neyse çok güzel oldu. Krem şantiyi sürüyorum.
Çok aldım Kerem.
Yani alacağım tabii.
Arkadaşlar bizim pastamız donbiş olacak. Pembe renk verecek şimdi.
Bak böyle diz diz tamam ve yine ıslatıyoruz şöyle.
Sütümüz biraz bitecek gibi duruyor da.
Ben değil ama neyse yapabilirsin.
<laughs> Hamburger gibi oldu be bu.
Bunu şey yapacağız galiba ya. Etrafını Allah'ım inşallah yaparım ya.
Sonra bana da ver, ben de yapacağım.
Şöyle alayım.
Böyle almayacaksın.
Taraf.
Bizden pastacı olur ya. Ben bunu da ver, tamam mı?
Yapabileceğim de. Ben yaptım aslında da.
Şöyle alayım.
Krem şanti güzelmiş ha.
Aa gel. <laughs> Elim bulaştı.
Tamam.
Birazcık daha koysana.
Çık şuradan, çık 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 çık. Hadi çabuk çık. Çabuk çık hadi.
Sonunda.
Tamam.
Bitti.
Şükürler olsun. Yani hmm, şimdi ne yapacağız? Hadi ama.
Tamam.
Arkadaşlar böyle süsler yapıyoruz. Yapabilirse. Ne?
Oldu.
Çiçek yaptı çiçek. Arkadaşlar üstüne de süs olsun diye bunu koyuyoruz. Şu an
El emeğidir yani. Bunu herkes yiyecek. Bu evdeki herkes yemek zorunda.
böyle çok güzel oldu ya.
Oldu. Şimdi arkadaşlar pastamız hazır. Çok güzel oldu. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi biz bunu ne yapmaya gidiyoruz Kerem?
Yemeğe gidiyoruz tabii.
Hadi görüşürüz.